Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Riyazu Salihin isimli eserimizin kırk beşinci hadis-i şerifi. Sallu ala Resulüna Muhammed. Enes İbni Malik radıyallahu anhuma şöyle dedi. Ebu Talha radıyallahu anhuma'nın hasta bir erkek çocuğu vardı. Ebu Talha evde değilken çocuk öldü. Eve döndüğü zaman oğlumun durumu nedir diye sordu. Çocuğun annesi Ümmü Süleym, o şimdi eskisinden daha rahat dedi. Akşam yemeğini hazırlayıp getirdi. Ebu Talha yemeğini yedi, sonra da hanımıyla yattı. Daha sonra hanımı ona çocuğu defnediniz dedi. Ebu Talha sabahleyin Peygamber aleyhissalatü vesselama gitti ve olup biteni anlattı. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu gece ilişkide bulundunuz mu diye sordu. Ebu Talha evet dedi. Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'ım bu ikisine mübarek kıl diye dua etti. Zamanı gelince Ümmü Süleym bir erkek çocuk doğurdu. Ebu Talha bana çocuğu al peygambere götür dedi. Ümmü Süleym de bir miktar hurma verdi. Peygamber aleyhissalatü vesselam çocuğun yanında herhangi bir şey var mı diye sordu. Ben evet birkaç hurma var dedim. Peygamber aleyhissalatü vesselam hurmaları ağzına alıp çiğnedi. Sonra çıkarıp çocuğun ağzına koydu ve damağını hafifçe ovdu. Adını da Abdullah koydu. Bu hadis-i şerif Buhari'de, Müslim'de ve Fezaili Sahabe isimli eserlerde geçmekte. Buhari'nin bir rivayetine göre Süfyan İbni Uyeyne, Ensardan bir kişi İbaye İbni Rıfa, Abdullah'ın dokuz çocuğunu gördüğünü, hepsinin de Kur'an'ı okuyan ve manasını anlayan kimseler olduğunu söylemiştir. Bu da Buhari'de geçmekte. Müslim'in rivayetinde ise olay şöyle anlatılmaktadır. Ebu Talha'nın Ümmü Süleym'den olma bir oğlu vefat etti. Ümmü Süleym ev halkına, Ebu Talha'ya ben haber vermedikçe oğlu hakkında hiçbiriniz bir şey söylemeyiniz diye tembihledi. Sonra Ebu Talha eve geldi. Ümmü Süleym akşam yemeğini getirdi. Ebu Talha yemeğini yedi. Yemekten sonra Ümmü Süleym eskiden olduğundan daha güzel süslendi. O da hanımıyla yattı. Ebu Talha'nın karnı doyup tatmin olduğunu görünce Ümmü Süleym ona, ey Ebu Talha, bir millet bir aileye emanet bir şey verseler de sonra emanetlerini isteseler iade etmeyebilirler mi? Ne dersin? Dedi. Ebu Talha, hayır, vermemezlik edemezler dedi. Ümmü Süleym, o halde oğlunu geri alınmış böyle bir emanet bil dedi.
Ebu Talha kızdı ve madem ki öyle, niçin hiçbir şey olmamış gibi davrandın? Şimdi de tutmuş oğlumun durumunu bana haber veriyorsun, öyle mi? Dedi. Derhal kalkıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gitti ve olanı biteni olduğu gibi haber verdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, geçen gecenizi Allah hakkınızda bereketli kılsın buyurdu. Ümmü Süleym o gece hamile kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir sefere çıkmıştı. Ümmü Süleym de bu sefere iştirak etmişti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seferden döndüğünde Medine'ye gece girmezdi. Medine'ye yaklaştıklarında Ümmü Süleym'i doğum sancıları tuttu. Bu sebeple Ebu Talha onun yanında kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yoluna devam etti. Ebu Talha şöyle demeye başladı. Rabbim, sen çok iyi bilirsin ki ben Resulünle beraber Medine'den çıkmaktan, onunla beraber Medine'ye girmekten son derece memnun olurum. Fakat bu defa bildiğin sebepten takılıp kaldım. Bunun üzerine Ümmü Süleym, Ebu Talha, şimdi artık sancım kalmadı, sen git dedi. Enes diyor ki, biz yolumuza devam ettik. Medine'ye geldiklerinde Ümmü Süleym'i yine doğum sancısı tuttu ve bir erkek çocuk doğurdu. Annem Ümmü Süleym bana, Enes, bu çocuğu sen sabahleyin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürmeden kimse emzirmesin dedi. Sabahleyin ben çocuğu alıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a götürdüm. Resulullah'ın elinde bir dağlama aleti vardı. Beni görünce herhalde Ümmü Süleym doğum yaptı buyurdular. Evet dedim. Hemen elindeki dağlama aletini bıraktı. Ben de çocuğu kucağına verdim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye has acve hurmasından bir tane istedi. Onu ağzında iyice çiğnedi. Sonra da çocuğun ağzına çaldı. Çocuk yalanmaya başladı. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'liler, Medinelilerin hurma sevgisine bakın buyurdu. Çocuğun yüzünü okşadı ve ona Abdullah adını verdi. Yine bu hadis-i şerif Müslim'de geçmekte. Evet, bu hadis-i şerifi açıklayacak olursak, hadiste söz konusu olan çocuğun adı İbn Hibban'ın rivayetinden öğrendiğimize göre Ebu Umeyr'dir. Ebu Umeyr zeki bir çocuktu. Bu sebeple babası Ebu Talha onu çok severdi. Hazreti Peygamber de ona rastladıkça kendisine iltifat edip şakalaşırdı. Ümmü Süleym çocuğunun ölmesine rağmen sabırlı davranmış, bir rivayete göre çocuğu yıkayıp kefenledikten sonra üzerini örtmüş, evdekilere de kendisinden başka kimsenin Ebu Talha'ya çocuktan bahsetmemesini tembih etmiştir. Sonra da muhtemelen oruçlu olan kocasının akşam yemeğini hazırlamış, eve geldiğinde geciktirmeden takdim etmiş, hatta her zamankinden daha fazla süslenerek kocasına üzülecek bir şey olmadığı izlenimini vermiş, böylece onun her türlü isteğini karşılamaya hazır olduğunu göstermiştir. Ebu Talha'nın çocuk hakkındaki sorusuna da gayet ustaca, o şimdi daha rahat Cevabıyla aslında çocuğun gerçek durumunu haber vermiştir. Onun bu sözünü çocuğun iyileştiği anlamında yorumlayan Ebu Talha, eşiyle cinsel yakınlık kuracak kadar rahatlamıştır. Ümmü Süleym, kocasının çocuğu çok sevdiğini bildiği için böyle davranmış ve onu ölüm haberinin acısına hazırlamış olmalıdır. Nitekim çocuğu geri alınmak üzere bırakılmış bir emanet olarak vasıflandırması, emaneti sahibine geri vermemenin düşünülemeyeceğini Ebu Talha'ya söylettikten sonra bu emanetin geri alındığını, yani çocuğun öldüğünü söylemiş olması, onun böyle bir gaye taşıdığını göstermektedir. Bu olayda Ümmü Süleym, çocuğunu kaybeden hiçbir annenin gösteremeyeceği bir sabır ortaya koyarak yiğitliğini ve olgunluğunu ispat etmiştir. Hazreti Peygamber'in Ebu Talha ailesi için yaptığı dua da bu tavrın Peygamberimiz tarafından takdir edildiğini göstermektedir. Onun sabrı kendisine Abdullah gibi hayırlı bir evlat ve hepsi kurra alim olan dokuz torun kazandırmıştır. Bu hadis bir hanım sahabinin ölüm olayı karşısında ne ölçüde sabır gösterebildiğini belgelemekte, dolayısıyla bizlere sabırlı olma konusunda güzel bir örnek sunmaktadır. Peki pek muhterem dinleyiciler, bu hadis-i şeriften ne öğrendik dersek ve bunu dört ana madde altında toplayacak olursak, birinci olarak şunu söyleyebiliriz. Yeni doğan bir çocuğa tatlı bir şey çiğneyerek yalatmak sünnettir. İkinci olarak bu hadisten şunu öğrendik diyebiliriz. Çocuğa dindar bir kimsenin ad koyması müstehaptır. Üçüncü olarak çocuklara Abdullah, Abdurrahman ve İbrahim isimlerini koymak güzeldir. Dördüncü ve son olarak bu hadisten ne öğrendik dersek, hadis Ümmü Süleym'in üstün niteliklerine delildir. Rabbim bizi hadis-i şeriflerden gereğince istifade eden kullarından eylesin. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.